Dostlar, bildirimleri size ulaşıp sizlerin geri dönüş yapmanız lazım. Yayına geri dönüş yapmanız lazım. İşte bu süre bir, bir buçuk dakika. Bir buçuk dakikayı buluyor bazen. Bekliyorum. Bak e, Orzan Latifov hemen geldi. Orzan, teşekkür ederim. Bildirimi beklemeden kendin mi hemen gelmek istedin yoksa bildirim mi geldi Orzan, merak ettim. Çabuk geldin. Fatime de çabuk geldi. Ha, Müjgan da gelmiş. Vafa da burada. Tuğba Nur da gelmiş. Reşat da burada. Demek ki bildirimler çok çabuk ulaştı bugün sizlere. Bu video ile ilgili, bu yayınla ilgili sizlere sevindim arkadaşlar. Hoş geldiniz canlı yayınıma. Ramazan Özkılıç. P R ne demek? İsmail, reklam. Reklam, P R, reklam çalışması, tanıtım. Tanıtım çalışması. Orzan Latifov. Abi sen nerede? Ben orada abim. Emine Yıldız. Hatiye Ovezova. Hello. Afra. Ben buradayım diyor. Serhat. Merhaba. Sakine, Zerin, Zerina, Sude, Ayfer Üstün. Ben her gün canlı yayın yaptığım zaman bana bildirim geliyor. Ben her akşam katılıyorum. Teşekkür ederim Ayfer Üstün. Melahat Veliyeva. Çınar da geldi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İsmail Özkan da burada. Afram birlikte mi? Şimdi onu konuşacağız. Ramazan Özkılıç, Yalı Çapkını altmış altı bir fragmanı iki on altı Nisan Salı akşamı yirmi saat sonra iki gün geliyor. Emin Şabiyev. Selam, selam Vafa. I would recommend you turn captions on your videos. Ne oldu acaba? Canlı yayına giriyorum. Geldiği zaman hemen canlı yayına. Afra peki. Teşekkür ederim abi. yirmi üç mü çekiyordun? Emine Yıldız. Tabii ki de birlikte çok tatlılar. Afram çok seviyoruz. Peki bugün iki video çekeyim o zaman Afra ile ilgili. Peki arkadaşlar. Ee, bu arada WhatsApp'ıma da mesajlar geliyor ama bakamayacağım. Ben canlı yayındayım. WhatsApp'ıma mesajlar biraz sonra bakabilirim onlara. Evet arkadaşlar. Bizi çok mutlu eden, bizi çok mutlu eden bir olay yaşandı. Ee, çok mutlu eden bir olay yaşandı. Dün değil evvelsi akşam havalimanında e, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ile ayrı ayrı röportaj yapıldı. Dolayısıyla günler sonra onları özel hayatlarında görmüş olduk. Onların o güzel yüzlerini, onların o kahkahalarını, onların o gülen yüzlerini görmüş olduk, seslerini duymuş olduk. E, o kadar mutlulardı ki birlikte e, tatil yaptıkları için ağızları derler ya hani e, teşbihte hata olmaz, örtülmüyordu ağızları. Sürekli olarak e, gülüyorlardı ve en ufak bir e, jeste kahkaha atarak cevap veriyorlardı. Muha-, e, röportaj yapan Akif'le konuşurken Akif de neşeli çocuk, sempatik bir arkadaş, genç arkadaşım, genç meslektaşım. Onun sorularına da kahkaha atarak, gülerek, onunla şakalaşarak e, cevap veriyorlardı. Bu e, Afram'ı sevenleri, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hayranlarını çok mutlu etti. Onların bu şekilde mutlu olması e, izleyenleri çok sevindirdi ve onlardan gelen böyle güzel bir haber e, dolayısıyla bayramı tam bayram haline getirdi. Afram fanları için, Yalı Çapkını seyredenler, sevenler için. E, ancak e, bu röportajları izledikten sonra sosyal medyada e, tabii yorumlar, sürekli olarak yorumlar yayınlanıyor, yazılıyor. İnsanlar fikirlerini beyan ediyorlar, anlatıyorlar, söylüyorlar. E, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'ler, onların hayranları e, bu söylediğim gibi hep iyi yönlerini öne çıkardılar. E, kendi e, yorum yaparken e, kendi üzerlerinde bıraktıkları, röportajın kendileri üzerinde bıraktığı etkiyi güzel şekilde anlattılar, yorumladılar, yazdılar. Fakat Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i çekemeyen bir grup var arkadaşlar. Onlar da eleştiri tarafından baktılar. Neden ayrı ayrı çıkıyorlar? Neden yan yana gelmekten çekiniyorlar, korkuyorlar? Yoksa görüşmüyorlar mı, küsler mi? E, aynı uçaktan indiklerine emin misiniz? O röportaj ayrı ayrı saatlerde yapılmış olmasın o iki farklı röportaj? E, aynı farklı uçaklardan, farklı yerlerden geliyorlar. Ama e, muhabir de onlar şimdi böyle konuşuyorlar e, şeyler, e, Afram'la ilgili kötü düşünenler. E, muhabir de e, onlarla ortak hareket ediyor. İki röportajı peş peşe veriyor. Sanki aynı uçaktan çıkmışlar, intiba uyansın diye. Kimi kandırıyorsunuz siz? Onlar birlikte tatile gitmediler gibi böyle uydurma uydurma senaryolar yazıyorlardı insanlar sosyal medyada. Ee, ve bazıları da dediler ki bunlar P R, dizinin P R'ı. Demin bir arkadaş sordu, P R ne demek? P R tanıtım demek. Dizinin reklamı olsun, tanıtımı olsun, dizi daha çok izlensin, merak edilsin diye başrol oyuncuları güya e, aşk yaşıyorlar gibi gösteriliyormuş. Ondan sonra e, gazeteciler de, onlarla röportaj yapan gazeteciler de bu P R'a alet oluyorlar. Danışıklı dövüşüklü gazetecilere de bir ücret ödeniyormuş. Hadi oradan, hadi oradan. Yalancılar sizi, iftiracılar sizi. Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. P R falan değil arkadaşlar. Her fırsatta Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i yıkmaya çalışıyorlar. Çünkü onlar birlikte çok güçlüler. Beni iyi takip edenler televizyonla, çalıştığım televizyon programlarında ve sosyal medyada ve YouTube'da beni iyi takip edenler bugünlerin geleceğini söylediğimi bilirler. Bugünler hangi günler? Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in reklam piyasasında bir numaralı olacağını söylemiştim ben. Göreceksiniz demiştim. Bütün firmalar onlarla reklam anlaşması yapmak için yarış edecekler. Bir sürü reklam teklifi gidiyor onlara. Reklamlarında oynamaları için büyük firmalara söylemiştim bunu. İki senedir söylüyorum. Ve çok para kazanacaklar. Ve diğerleri kıskanacak. Diğer sanatçıların menajerleri onlara engel olmaya çalışacak. Onların önünü kesmeye çalışacak. Eyvah pasta gidiyor. Eyvah pastanın büyük dilimi Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir yiyecek artık. Bizim sanatçılarımız daha küçük dilim yiyecek. Bizler daha az kazanacağız. Onlar öne çıkıyorlar. Eyvah. Bugünlerin geleceğini söylemiştim ve geldi. Görüyorsunuz dünyanın en büyük şampuan firması Amerikan Mert Ramazan Demir'e teklifle geldi, anlaşma yaptı. Diğer büyük dev firma diğer büyük dev firma e, Afra Saraçoğlu ile anlaşma yaptı, şampuan firması. Kozmetik firması, içecek firması, bir sürü reklamda oynuyorlar ve daha da e, kendilerine gelen teklifler de duruyor. Bir sürü de teklif var. İncelemeleri isteniyor, görüşmeler teklif ediliyor, sözleşme yapalım deniyor, deniyor da deniyor. E, şimdi bunu engellemeleri lazım piyasada e, diğer rakiplerin. Onlar da sosyal medyada işte böyle belden aşağı vurarak, e, onları kötüleyerek, onların aleyhinde yorumlar yaptırarak, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aleyhinde yorumlar yaptırarak kendi sanatçılarının hatırlanmasını, kendi sanatçılarının piyasayı kaybetmemesini sağlamaya çalışıyorlar ama olmaz, mümkün değil. Bir kere bu iş reytingle falan da değil, artık reytingi de aştı arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sevilmesi artık diziyi de aştı. Anlatabiliyor muyum? O dizinin reytingi bir olsa, dizi bitse, dizi bitse birlere düşse Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yine yıkılmaz. Yine yıkılmaz. Onlar Afram olarak yollarına devam ederler. Ediyorlar zaten. Diziden bağımsız bir şekilde bugüne kadar son yirmi bölümdür Seyfer mi vardı? Allah aşkına son yirmi bölüm Seyfer'i gömdüler ya. Bizzat yapım gömdü Seyfer'i. Senaryoda, şeyde, Bizzat yok ettiler. Ama ne oldu? Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir daha çok güçlendiler. İşte o yok edildikleri zaman, yok edildi, biz onları yok ettik diye düşündükleri zaman onlar reklam teklifleri aldılar. Onlar o milyonlarca liralık geliri o, o dönemde kazanmaya başladılar. Onları yok ettik. Bakın artık ekrana bile çıkamıyorlar. Kendi dizilerinde bile aşağı indiler. Kendi dizilerinde bile figüranlar başrol oldu, onlar yok oldu diye düşündükleri zaman onlar reklam mukavelelerini imzalıyorlardı. Milyonlar hesaplarına yatıyordu. Bundan sonra korkun Afra'dan ve Mert Ramazan Demir'den ve Afra Saraçoğlu'ndan. Kötüler hiçbir zaman kazanamaz arkadaşlar. Ee, peki, e, bu arada hemen bu videoyu kapatıp yeni bir video çekeyim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili diziyi konuşalım, bölümü konuşalım. Ee, abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Sadece Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'dir. Se- Serenay Sarıkaya, Had- Hadise, Hande Erçel, Cem Yılmaz, Survivor, e, magazinde gündem neyse onu konuşuyoruz ama en çok Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir konuşuyoruz. Çünkü ben de onların e, çok seviyorum, onları takdir ediyorum. Dolayısıyla onlarla ilgili gelişmeleri de sizlere anlatmayı bir borç biliyorum. Abone değilseniz abone olun lütfen. Ee, ve eğer beğeniyorsanız, beğendiyseniz beğen yapmayı da unutmayın. Dostlarınıza da böyle bir kanal var. kırk yedi yıllık bir gazeteci çıkıyor, dobra dobra kimseden çekinmeden düşündüklerini, bildiklerini paylaşıyor, anlatıyor diye tavsiye ederseniz memnun olurum. Beni memnun edersiniz. Şimdi ne yazdığınıza bakmayayım, vakit kaybetmeyeyim. Gideyim ben, hemen geleyim, olur mu arkadaşlar? üç dört dakika sonra geliyorum. O zaman bakacağım yazdıklarınıza. Hadi sevgiyle kalın.